Güzel. Yani güzel değil ama güzel işte, ne yapayım. Driver license mı? Ya driver license ya. Of. Bu ne? N O Neyse ne. Silahım yok. Aha, bir iki tane bir şey verdi. Ha, inventory'm böyleymiş. Bunu ne yapıyoruz mesela? Tamam, bu neye yarıyor acaba? Lan oğlum şunu bir şey sandım, korktum. Allah belanı versin. Oynar başmış ya. E şeyin nasıl kullanacağım? Herb. O neydi? Ha, gitti mi? Okey, kullandık. Tamam. Aa! Ne diyorsun ya? Lan yukarı çıktık yine.
You did good, Ethan.
Zoe, right? What the fuck are these people?
Shut up and listen if you want to stay alive. You gotta get out of that house.
Hayatta kalmak istiyorsan beni bir dinle diyor.
There might be a way out through the main hall.
All right.
Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's important.
Kola bak. Of. Ölümden öte köy yok. Vallahi öyle Elesar'cığım. Zaten mecbur öyle de. İşte. Sen gel bunu bir de bana sor. Kalbimdeki acıyı ben bilirim ya. Ya bunu niye yani bir şey yaramıyorsa ben ne yapayım bunu? Fırıl fırıl dönüyor anca. Ha, açıldı. Bu bu kadar zor olmak zorunda. Ya açıldı. Ee, main hall falan dedi abla aslında. Dayının da sesi kesildi var ya, bir yerden bir çıkacak. Altımıza bir çıkacak ki var ya. Aha. Aha.
Open up.
Ana.
Hey, you. Open up.
Hey, you gotta help me.
Hold on, back up. Now, sir, do you live here?
Polis.
I mean, is this your property?
What? Me? No. No.
All right. Now, we got several calls about some missing persons lately.
You don't understand. I gotta get out of here.
Now, calm down.
You're not listening to me. There are crazy people in this house trying to fucking kill me.
<laughs> Well, all right. Let me tell you this. You don't exactly seem like you playing with a full deck yourself, all right?
Are you kidding me?
Look, like I said, we've had several missing persons calls. And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved.
All right. I'll tell you whatever you want.
All right. Now that's more like it. Now, meet me in the garage. We'll talk there.
Hey, wait. You gotta give me your gun.
<laughs>
Polisten silahını
Look, officer.
Deputy.
Right. Deputy. Now, do you want to see my name in the obituaries? Or do you want to be a hero and save my life?
Ha, ikna et.
A fucking pocket knife?
Here. Take it. That's all you're gonna get. Now go. Garage. Now.
Hayatımı kurtarmak falan filan derken anca buna ikna edebildim.
What am I gonna do with a knife?
Garaj burası.
Hey, we gotta get the fuck out of here.
Now first you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night.
Me? What about you?
No, it's my job. Won't you do your job and tell me? Answer my questions.
You're not gonna believe me if I told you.
Try me. Hey, put that door back.
Uh, wait.
Put that door back up. What are you doing?
Wait!
Ama o nasıl bir kürek? Allah'ım bana yardım et Allah'ım. Rabbim. Rabbim boşa gitti iki mermi. İki mermi boşa gitti. İki tane boşa gitti. Çabuk silah değiştir. Ademciğim. Odum yok mu bir şey? Hayır dayıcım yapma. Dayıcım yapma lütfen gelme peşimden. Can işi. Aha. Lan! Lan! Anahtarsız arabaya niye bindik? Bu ne? Anahtar. Bir daha bin. Bir daha bin. Bir daha bin. Bir daha bin. Oğlum vurma arabaya vurma. Vurma arabaya vurma. Korkuyorum. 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 Lan! Çabuk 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 çabuk.
And I just come right on back.
Ezeceğim lan seni.
All right, bring it on.
Kalk lan. Kalk, iffet yapacağım seni.
Oldu mu lan? Lan! Ne oluyor? Oha sen nereden çıktın?
Nice car, Ethan. Fuck! Let's finish this, you and I. Oh, yeah. I'm gonna take you for a ride.
No, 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 no,
No!
Seni ya. Ay. Emmime yazık oldu. İnşallah sonsuza kadar ya. Aa lan ne oluyor? Yan bile oldu sana. Aa, Glock on dokuz lan bu.
Oh, boy.
Ne? Da. Oy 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 oy. Vay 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 vay. Ben böyle iş. Ölmüyor. Korkuyorum. Lan kalk Ethan. Sen de ölmüyorsun zaten, bir garipsin. La bu kesin beni tutar bacağımdan şimdi ha. Yok mu mermi falan? Ben onun peşindeyim. Ver bir mermi, bir şey ver abi. Kurban olayım, lazım bak. Kalkar bu şimdi. Bu ne? Ne bu? Chem fluid. Abilerin en güzeli destur varsa geldim. Estağfurullah Tayfun, o ne demek ya? Hoş geldin. Destur bizden değil. Olur mu öyle şey? Başımızın üstüne. Ne yapacaktım? Heh, çıkacak. Ben dedim gelecek diye. Ben dedim.
You're about to see something wonderful. Oh, fuck!
Oh. Yine ölmeyecek ki. Bu belli. Belli artık, belli. Ölmeyecek bu. Glock on dokuz. on yedi de olabilir. Dur lan, önce bir şey gördüm ben onu. Bu ne? E. Aç. Açsana. Ha, bir şey aldım. Tamam. Tamam, bıçağıma geçeyim de bari şimdi mermi bas. Sonra indik.
Bu da iyidir. Lan boşa gitti ha. Kesin bu. Ses geldi. Seviliyorsun abi, çok tırsıyorum, biraz hızlı oyna Allah için. <laughs> Nardkok. Nardkok, Nardkok sen bir de bana sor. Oynuyorum. Hızlı oynuyorum. Tamam lan. Full cesaret oynayacağız. Hadi bakalım. Aha mermi buldum. Tamam. Full cesaret bundan sonra. Bu ne? Dur. Aşağıda bir. Burada da yok. Devam. Şimdi görevimiz ne? Get out of the house. Ee, evden çık. E zaten ana görev bu. Burayı açtık. Ama şurayı açmamız lazım değil mi? Bizim asıl şuradaki kapıları açmamız lazım. Laundry room. Burası zaten kayıt yerimiz. Bir kayıt etsek güzel olacak. Sonra da bir anahtar simgesi gördüm. Oraya gideceğiz. Bir kaydedelim. Ee, ben hemen bir içecek takviyesi yapıp geliyorum. Kaybolmayın. Lan pause menüde bırakmamışım. Çok korkak. Gelmedi. Ya bu şıngır mıngır ses niye? Bu nedir? Ha. Ee, buraya ne bırakıyor? Bu ne? Ee, Headless Ox. E, tamam bunu e, mermi her türlü lazım. Şunu ne yapalım? Ne yapacağız ki zaten? Bunu da göndereceğiz. Bu nedir? Chem fluid. Bu belli ki işimize yarayacak bir şey. Bunlara dokunmuyorum. Hadi bakalım. That they really stink. Bu gerçekten kokuyor diyor. Şimdi buradan düz gideceğiz. Şuradaki kapı anahtarla açılıyor. Ama hangi anahtar işte yani. Göreceğiz. Mutlu olmak için mutlu etmen gerekliyse gerçek olamayacak kadar ütopik bu sanrılar. Aynen öyle. Hadi bismillah.
Şimdi dayı bir yerden çıkacak. Ben yüzde yüz eminim. Korkuyorum da. Abi nasıl atacağım ben seni ya? Hayda. Kayıcım spoiler vermiyoruz. Aa! Ya ben e, ihtiyaç duymadıkça lütfen spoiler vermeyin arkadaşlar. Zaten dayının çıkacağı garanti canım. C E yapacak da. Aa! Yuşa! Ödüm koptu be. Ben şimdi aynı yerde dolanıp duruyorum. Aşağı mı gideceğim ya? He, dayı yerde. Vallahi dayım yerde. Ne oldu lan? Geri, geri, geri geleceğim onu biliyorum da. Kardeşim başka gidecek yer bulamıyorum yalnız ya. Şaka gibi ha. Betül'cüm geri gelecek. Onu ben de biliyorum. Ama ben nereden gideceğim? Bulamıyorum. Anca buralardan dolanıyoruz. Aynı yerleri dolanıyorum. Başka bulacağız bakalım. Dön bakayım. Dayı burada. Ya şu kapıyı kapatamıyoruz mu ya? Açtık dayıya kapıyı. Ya Sinan'ın demesine bakmayın. Sinan ne? Ben niye öyle dedim? Sinan'a yine çok yüklendim.
Ya ama haklıyım da yani Sinan gel oyna o zaman. Sağdan. Ne sağdan? Sağdan mağdan yok. Oyunda sağdan diye bir yer yok. Müntehacım bilmiyorum ki. Yayındayız işte. Ya yine aynı yere geldim, kafayı yiyeceğim ben ha. Ama olmaz. Olmaz. Bir spoiler zamanı geldi. Ben ne yapacağım arkadaşlar? Bir kayıt daha alayım. Of. Sıkılmaya başlıyoruz. Bak olmuyor öyle. Ne yapacağım? Evden çıkacağım. Elesar vallahi şimdi sana da söverim ha. Aha. Bu ne? Hmm. Buraya bir şey asılıyor. Ama ne? Deniyorum her şeyi. Kral jeneratörü bulman lazım. Öncelikli olarak ışıkları açman gerekli. Arayalım bakalım jeneratör. Korku oyunu mu bu? Münteha. Korku oyunu bu. Bayağı korkunç bir korku oyunu hem de. Buralarda yok jeneratör. Aşağı ineceğiz. Garaja ineceğiz belli. Ne oluyor?
Demircim, valla deniyorum. Her şeyi deniyorum. Loot yapıyorum. Deli gibi uğraşıyorum. Her deliğe sokmaya çalışıyorum. Yok, olmuyor. Aşağı ineceğim yine ya. Yapacak bir şey yok. Yok çünkü yani. Dayı hala yerde. Jeneratör yok. Oğlum biz ne yaptık? Oyunu bug'a falan mı soktuk? Ha, aynı yerleri dönüp dolaşıyorum beş saat. Abi bir resim önünde makineyi gölge ile kartal yapman lazım. Nasıl ya? Allah Allah. Ha, this look fragile. Kırılgan diyormuş. Ben tabi okumadan geçiyorum. Şimdi arkadaşlar yani bir şey yapılacaksa burada yapılacak herhalde. Ee, ama nasıl yapılacak yani? İşte Taylan, Allah aşkına birini söyleyin nerede bulmaca, kafayı yiyeceğim. Yok yani, yok, ne yapsam bulamıyorum.
İlginç. Sıkıldım. Çok sıkıldım. Manyak gibi aynı yerleri geziyorum ya. Gelece geleyim Tayfun. Geldim Tayfun. Olmuyor. Olmuyor. Mermi gidiyor. Boşu boşuna mermi gidiyor. Of abi, normalde onu son bir kez daha kontrol ediyorum. Et bakalım ya. Çok sinirim bozuldu şu an. Ne güzel akıyorduk. Bir anda oyun kilitlendi böyle ya. Abi resimin arkasından aslan figürünü oraya yerleştir. Hangi resimin? Burada öyle bir şey yok ki yavrum. Aa, biz onu depoya mı attık? Aa evet, depoya attık. Diyor ki deyip depoya attım ben onu ya. Ey yavrum ey, boşu boşuna koşuyoruz bir saattir be.
Yemin ederim uyuyacaktım az daha sıkıntıdan ya. İyi oldu bu. Teşekkür ederim Tayfun. Evet ya. Şurayı boşlukmuş orası da. Hemen şunları alalım. Asıl eve girdik yani şu an ha. Ben şimdiden ne alabiliyorsam alayım kardeşim. Bana ne. Zaten belam. Aha coin gel buraya.
Did my daddy give you a hard time?
That's your father?
He used to be.
I'm sorry, but he, he he's a, he's dead now.
You just might be able to pull this off.
What? Pull what off?
There's something I need you to do, but I can't explain it right now. You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house.
Okay.
I'll be in touch.
Ölen herifin, yani ölmedi de o aşağıdaki dayının kızıymış bu. İddiasına göre. Diyor, ne ölmesi diyor. Clock pendulum. Bu ne? Buraya ne gerekiyor acaba? Bilmiyorum da geri gidip o saate bunu takalım mı ya? Bence olabilir. Bence gidelim. Dayı burada mısın? Fıldır fıldır hayriye gel beriye beriye. Şş, yavaş korkutmadan. Aha. Ya. Tamam sus. Sus. Şurada bir save alayım mı la? Korkuyorum la. La ne olur ne olmaz la.